Arkadaşlar merhaba, ben Kripto Ortii. Bitcoin inceleyerek videomuza başlayalım. Bitcoin yüz yedi bin beş yüz bölgesinden aldığı destekle birlikte bu desteği önceki videolarımızda çizmiştik. Çok güzel bir destek ve direnç konumunda. Burayı kıramadıktan sonra düşüş, kırdıktan sonra tepki alışı ve şurayı yine attıktan sonra bir yükselişten sonra tekrardan bu bölgeyi ziyaret etti. Bu bölgeye attığı fitiller sayesinde desteğin zaten ne kadar güçlü olduğunu gösterdi bize. Desteğe fitilleri attıktan sonra bir üst direnci olan yüz on iki bin beş yüz dolar seviyesine doğru yükselişe geçti. Şurada yaklaşık olarak yüzde beş, yüzde dört buçukluk bir yükseliş potansiyeli verdi bize. yüz on iki bin beş yüze günlükte baktığımızda aslında bir önceki tepe olduğunu anlayacağız şurada. Tepe, dip. Şimdi tekrardan bu tepeyi test etti. yüz on iki bin beş yüzden aşağı yönlü bir hareket mi gelecek yoksa yukarı doğru bir hareket mi gelecek göreceğiz. Yukarı doğru hareketlerde yüz on altı bin dokuz yüz, yüz on yedi bin dolar civarları tekrardan bizim karşımıza güçlü bir direnç olarak çıkacak. yüz on üç bin altı yüz, yüz on beş bin iki yüz bölgeleri direnç bölgelerimizdir. Bu seviyenin kırılımı ile birlikte yüz on yedi bin dolar civarlarını hedeflemek isteyecektir. Eğer olur da yüz on iki bin beş yüz dolar üstünde tutunamazsak, buradan red yiyip tekrardan düşüş senaryosunu konuşacak olursak yüz yedi bin beş yüz dolar artık o kadar güçlü bir destek konumunda olmayacaktır bana kalırsa. yüz üç bin dolar civarları destek olarak çalışacaktır. yüz üç bin yüz, yüz iki bin civar bölgelerinde alım düşünebiliriz. Kısa vadede güzel bir yükseliş kat etti. Yükselişin düzeltmesi gelecek mi? Veyahut da tepki yükselişi miydi? Test miydi? Retest miydi bu? Bunu anlayacağız. Bitcoin'de anlatacaklarımız bu kadar arkadaşlar. Altcoin'lerin babası Ethereum'a bakalım şimdi. Altcoin'lerin babası Ethereum'la güçlü bir direnç bölgesinde baktığımızda şuraya bir çizgi attık günlükte. Hatta bunu dört saatlikte inceleyelim. dört saatlikte incelediğimizde şurada gelen fitiller, üstünde gün kapatamayışlar, şuradan aldığı destekle birlikte buranın üstündeysek destek, altındaysak direnç olduğunu bize gösteriyor adeta. dört bin dört yüz seksen üç dolar. Bu seviyenin üstünde kalırsak tekrardan A T H bölgelerini hedeflemek isteyebilir. Tekrardan zaten burada önümüz açık. Sadece dört bin altı yüz elli bölgeleri, dört bin yedi yüz bölgelerinde takılabilir. Onun haricinde bu seviyenin üstünde kaldığı her dakika A T H'a o kadar yakınlığı aslında bize ifade ediyor. Eğer olur da bu bölgeyi aşamazsa, yani burası güçlü bir direnç olarak önümüze çıkarsa önceki seviyelerde gördüğümüz, önceki zamanlarda gördüğümüz kadarıyla bir alt bölgeleri konuşmaya başlayabiliriz. dört bin otuz bölgesi, yani dört bin elli dört bin otuz bölgesi direnç olarak karşımıza çıkacaktır. dört bin otuz, dört bin elli, dört bin seksen, yani bu civarlar karşımıza güzel bir destek konumunda aslında. Bir alt seviye olan üç bin dokuz yüz bölgeleri daha güçlü destektir aslında. Grafiği bu şekilde inceleyebiliriz arkadaşlar. Genel anlamda güzel bir düzeltme verdi. Bu düzeltmenin üstüne güzel bir tepki yükselişi de sağladı. yüzde dört, yüzde beş. Bundan sonra direnci takip edeceğiz. Üstünde kalırsak A T H'e doğru gideceğiz. Altında kalırsak bu şekilde devam edersek de dört bin otuz ve üç bin dokuz yüz bölgelerini takip edeceğiz arkadaşlar. Total markete baktığımızda direnç bölgesine gelmiş bulunuyoruz. üç seksen beş civarlarını ifade etmiştik. üç seksen beş bölgesine tam bir temas olmamış. Tekrardan burayı belki denemek isteyebilir. Bitcoin yüz on üç bin dolarları gösterip oraya bir fitil atıp belki de bu, buraları tekrardan bir test etmek isteyebilir. Önceki zamanlara baktığımızda çok güzel destek ve direnç olarak çalışmış burası. Tekrardan çalışma ihtimali yüksek. Hele ki piyasa bu durumdayken, Trump güzel adımlar atmıyorken, Trump'ın önünde bir dava süreci var. Acaba aldığı vergileri tekrardan geri ödeyecek mi? Ben ödeyeceğini düşünmüyorum ama dikkatli olmakta bir fayda var arkadaşlar. Yani piyasa hikayelerle yönetiliyor maalesef. Hikaye nereye doğru gidiyorsa olumsuz konuşulabilir. Olumsuzsa bir alt seviyeleri takip edeceğiz. üç altmış iki ve en önemli bulduğum aslında üç kırk beş, üç buçuk trilyon dolar civarları. Yani buradan yüzde onluk bir düşüş ifade ediyor bize. yüzde onluk bir düşüşün de aslında akıbeti yüz iki bin dolarlar, yüz üç bin dolarlar. Aslında veriler birbiriyle paralel örtüşüyor. dört bin dört yüz dolardaki şu an Ethereum üç bin dokuz yüz dört bin otuz civarlarına geldiğinde aslında piyasada bu şekilde olacak. Yani buraya temas etmesi güzel bir imbalansı doldurur ve buradan tekrardan fitili ateşler. Eylül ayının biraz durgun ge-, geçmesi normal. Ekim ayında tam gaz yolumuza devam edeceğimizi düşünüyorum ben. Bitcoin dominansı incelediğimizde Bitcoin dominans elli yedi altmış dört bölgesinden destek buldu ve tekrardan yükselişe geçti. Yükselişe geçti, yükselen tepe yaptı. Ondan sonra yükselen dip yaptı. Şimdi tekrardan yükselen tepesini yaptı. Ve buradan yani elli yedi seksen beşin elli yedi seksenin altına dört saatlik kapanış yapmadığı takdirde yükselen dibini yapıp tekrardan yükselen tepesini yapmak isteyebilir. elli dokuz altmış bölgesine doğru buradaki fitili doldurmak isteyebilir. Böyle bir durumda altcoin'lerin akıbeti adına çok yani kötü senaryolar, Bitcoin'in güçlenmesi, altcoin'lerin ezilmesi anlamına geliyor. Burada bu veriyi takip edeceğiz. Aslında düzeltme gelecek gibi bir hava var aslında piyasada. Yükselmiyor. Gıdım gıdım yükseliyor, zorla ittiriyorlarmış gibi. Oysa ki piyasa zaten bullish olsa kendi kendine akacak gidecek piyasa. Zorla ittiriyorlar gibi. Dikkatli olmakta fayda var arkadaşlar. <laughs> Evet, bir de altınımızı inceleyelim. Altın yani kaptırdı kendini gidiyor. Yani dört bin üç yüz seviyesinden dört bin yedi yüz seviyesinde şu an. Hem doların yükselişi, dolar T L'nin yükselişi hem de altının kendi ons fiyatının yükselişi bize muhteşem bir hava kattı adeta. Tarihin en yüksek seviyelerinde şu an altın. Altının önü zaten böyle piyasa koşullarında her zaman açık.
Böyle piyasa koşulları da olmasa kısa vadeli eğer almıyorsanız altını uzun vadede her türlü kârdasınız. Altında takip edeceğimiz seviye üç bin beş yüz dolar civarları ons bazında. T L bazında baktığımızda da bir önceki fitil aslında şu seviyeler dört bin dört yüz dört bin beş yüz lira civarlarında tekrardan alım düşünebiliriz arkadaşlar. Bu seviyelerden aldığında yani ne kadar zarar edebilirsin altında bilmiyorum ama bu piyasa koşullarında zarar etmen neredeyse imkansız vaziyette. Piyasa zaten karışık. Piyasalar yönünü arıyor. Yükselişler zaten ittire kaktıra bir şekilde gidiyor ama böyle piyasa koşullarını zaten altın seviyor, arkasını alıyor. Tam gaz ileri yani. Altında herhangi korkulacak bir şey yok arkadaşlar. Bugünlük anlatacaklarım bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Videoyu beğendiyseniz beğeni atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.